ELAZIĞ TUHAFİYECİLER VE KONFEKSİYONCULAR Esnaf Odası tarafından düzenlenen KURUMSAL KAPASİTENİN GÜÇLENDİRİLMESİ EĞİTİMİ sertifika töreni gerçekleştirildi.
ELAZIĞ TUHAFİYECİLER VE KONFEKSİYONCULAR Esnaf Odası tarafından düzenlenen ve Fırat Kalkınma Ajansı'nın desteklediği KURUMSAL KAPASİTENİN GÜÇLENDİRİLMESİ EĞİTİMİ sertifika töreni gerçekleştirildi. Fırat Üniversitesi Sürekli Eğitim Merkezi tarafından verilen eğitimde kursiyerlere eğitimin sonunda sertifikaları verildi.
Buradayız hocam.
Tuhafiyeciler ve Konfeksiyoncular Odası Başkanı Mithat Ulaş eğitimin önemine değindi.
Eğitimin insan hayatı içerisinde önemli olduğunu bizler örneklerle gerçekleştirebiliriz. Kendi halkımız, kendi insanlarımız tarafından bile kullanılan bir ifade vardır. Ağaç yaş iken eğilir ve eğitilir veya eğilir. Bizler de bu eğitimin insan evresinde önemli olduğunu ve özellikle de bizim kendi sektörlerimiz ve esnaf teşkilatları içerisinde eğitimin vazgeçilmez olduğunu ben özellikle buna şahit oldum ve de şahitliğimi de sizlerin huzurunda ifade ediyorum.
Fırat Kalkınma Ajansı Genel Sekreteri Abdülvahap Yoğunlu da verilen eğitim hakkında bilgi verdi.
Bu eğitimlerle 5 gün 42 saat boyunca Fırat Üniversitemizin Sürekli Eğitim Merkezi'nin hocalarıyla bu eğitimleri aldılar. Gerek markalaşma, gerekse idari ve kurumsal olarak kendi firmalarını yönetmeye yönelik teknik bilgiler, yine çağımızdaki bu yeni yetkinlikle ilgili bilgileri aldıktan sonra biz orada bırakmadık. Hocalarımız ayrıyeten bu 34 tane esnafımıza bizzat gidip danışmanlık da yaptı ve bu da yaklaşık 6 hafta sürdü. Ve bu danışmanlıklar sonucunda da şimdi biraz önce bir kadın arkadaşımız da ifade ettiler. Gerçekten memnun olduklarını ifade ettiler. Bu da eğitimimizin gayesini, eğitimimizde öngörülen performansın gerçekleşmiş olduğunu gösteriyor. Ben teşekkür ediyorum.
Akçakiraz Belediye Başkanı Sebahattin Kaya da projede emeği geçen herkese teşekkür etti.
Tabii 21 yıl önce kurulan, 20 yıldır da iktidar olan, Türkiye'yi biçimlendiren, Türkiye'yi dünyaya entegre eden bir hükümetin bireyi olarak buradayız. Tabii bayanların alana inmesini sağlayan, bayanları özellikle hanımefendileri eğitime angaje eden, bürokrasiye angaje eden, ticarete angaje eden bir hükümetin bireyiyiz. Özellikle bugün sürekli sahada olan, alanda olan, meydanda olan Mithat Ulaş Bey'in programındayız ve onun da paydaşı Fırat Kalkınma Ajansı'nda Destekleriyle ve üniversitemizin de ev sahipliğiyle inşallah bayan kursiyerlere bugün faydalı bir tören olacak. İnşallah biiznillah hanımefendiler sürekli alanda olurlar. Elazığ'ın ticaretine, ekonomisine, siyasetine inşallah yön verirler.
Kursiyer Neslihan Şeker ise bu tarz eğitimlerin daha çok yaygınlaşmasını istedi.
Biz Fırat Kalkınma Ajansı tarafından aldığımız eğitimden oldukça memnunuz ve bu eğitimlerin daha fazla bir şekilde, daha farklı bir şekilde kendimizi geliştirebileceğimiz tarzda daha da farklı bir şekilde bizlere yönlendirilmesini ve eğitimi istiyoruz. Yani kadınlar olarak biz eksiyiz. Eksiklerimizi bu eğitimlerle tamamlamak istiyoruz inşallah. Ve sizden bu konuda hem destek istiyoruz hem yardım istiyoruz. Teşekkür ederim.